Bir kitap, İçimdeki Ben. Atatürk'ün kendi ağzından okuyacak, senin gözünden, senin kurguladığın şekilde okuyucular bu kez. Neden içimdeki ben ve neden Atatürk?
Düşünebiliyor musun? Yani şimdi Atatürk'ün ağzından yazıyorsun. Yani bir nevi Atatürk gibi düşünebileceğini zannediyorsun. Tabii bunun mümkün olmadığını ben de biliyorum. Ama işte roman yazdığım için mazeretim var. Yani Atatürk'ün aklından böyle geçti. Atatürk böyle düşündü. Atatürk bu konuda şöyle hissetti. Bu tabii biraz da cesaret işi. Fakat ben zor işleri severim. İçimdeki ben dediğin zaman kitabın en başına da yazdım o cümleyi. Diyorum ki orada benim yaptıklarımı ve söylediklerimi hepiniz biliyorsunuz.
Evet.
Ama düşündüklerimi ve hissettiklerimi bilemezsiniz.
Ve hissettik. Evet.
Ben bu kitapta düşündükleri ve hissettiklerini, bilinmeyen dolayısıyla göstermediklerini, içindeki fırtınaları tahmin etmeye çalıştım. Merak edenler için bence büyük bir macera. Bu kitabın özelliği Atatürk hakkında bilinenler değil, merak edilenler var. Bir şey yapmış. Bu yaptığını yaparken veya yaptıktan sonra ne düşünmüş, ne hissetmiş, onları irdeledim, onları inceledim.
İnsan yönünü Atatürk'ün daha ziyade bu kitap ele alıyor.
Evet. Evet. Tamamen insan yönü.
Ve onun içinde yaptıklarımla söylediklerimi biliyorsunuz. İşte düşündüklerim ve hissettiklerim cümlesiyle de başlıyor.
Evet.
Merak eden okuyucu aldığı zaman kitabı eline Halil Bezmen gözünden Atatürk'ün iç dünyasıyla buluşacak diyebiliriz.
Bunu sen çok güzel anlattın diyebiliriz.
Peki içine sindi mi? Gerçekten böyle içine sinen bir kitap oldu mu?
Başka türlü. Kendimi kaptırdım. Yani utanmasam diyeceğim ki kendimi Atatürk gibi hissettim filan. <laughs> Tabii, o da mümkün.
O derece.
Yani o kadar bunları yaşamaya çalıştım ve yaşatmaya çalıştım.